Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Dolunay sunucusunun 3. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Hesabımız otomatik avda 35 levele kadar geldi. Güzel kastık. Bu videoda artık biraz daha app kuponlarını, app'leri değerlendireceğiz. App'le güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Şöyle 3M nakit paramız var burada. Pazar çarında da 2.5M nakit param var. Pazarımızda da 728 kaldık daha satış olmuş. Bu parayı da alalım. Şimdi Nesne Market'te şöyle tombalada görüyorsunuz Manni vardı. Bunu da bir çevirelim. Belki olur da bir Manni çıkar veya tılsım çıkar buralardan. Buradan herkese tılsım çıkıyor. Artık biz de bir çıkarabiliriz inşallah. Şans simgesi aldık bir tane. Bir şans simgesine daha 3 şans simgesi olmuş oluyor ve buradan yine tılsım çıkarabiliyoruz. Şöyle bozduralım. Kor Draconis normal. Mavi iksir çöp. Bir şans simgesi daha çıktı. Buz tılsımı. Direkt buz tılsımı. Çok güzel. Bozduralım abi direkt. Hiç app bile vermedik ya. Mükemmel. Buz tılsımımızı aldık. Devam edelim. Süs taşı, gümüş, mor iksir, son 2, ızgara ot sazanı ve süs taşı geldi. En azından buz tılsımını aldık abi. Gayet güzel. Şöyle bir tane de maceracının çarkı gelmiş. Ben normalde çarka çok fazla app yatırmayı düşünmüyorum. Çünkü hani buradan alacağım neler olabilir? Şöyle göstereyim size de. Lollipop var, Aura var. Hani bunlar gerçekten güzel şeyler aslında. Hani pet kitabı sandığı falan yani. Efsun nesisi artı yine. Hani bunlar da güzel ama tatmin edici şeyler değil. Buradan aslında tek tatmin edici şey Lollipop da değil, Aura giysisi olur. Çünkü süresiz gidecek. Yani şuradaki 7 günlük Lollipop beni ne kadar ileri atabilecek? Buraya 500 app, 1000 app falan yatırmaya çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama en azından hazır app'imiz varken bir 3-4 defa çevirmek istiyorum. Bakalım, umarım güzel bir şeyler çıkarabiliriz. Şöyle hemen bir tane bir çevirelim. Arttırma geldi büyük ödül. Şurada da bir Efsun var. Şu güneş özütü de olur bu arada. Güneş özütüne de hayır demem. Efsun gelmedi. Pelerin geldi. Keşke Efsun gelseydi. Hemen bir tur daha çevirelim. 10 saatlik tecrübe yüzüğü geldi bu sefer. Ne gelecek bize buradan? Bize buradan yine pelerin mi? <laughs> Yine pelerin yolu gözüktü. Bir ileri daha gelse o kırmızı iksir bize çok yarardı. Büyük ödül Efsun bu sefer ama yanında da bir tane Efsun var. İkisine de okeyiz. Kötü ruh geldi. Bu da çöp açıkçası ya. Bu da çöp. Son bir kere daha çevireceğim. Bir daha da çevirmeyeceğim. 7 günlük lollipop. Yok mu bir gelmesi? Oo, çok kötü yerde durdu. Çok kötü yerde yavaşladı. Bize gele gele büyük ekleme geldi. Neyse, sağlık olsun. Hadi son bir tur daha ya. Daha da çevirmiyorum. Tamam. Daha bir şey, özelde de bir şey yok zaten. Yani en fazla arttırma kağıdı alırız. Tecrübe yüzüğü de güzel olur bizim için. Tecrübe yüzüğü geldi. Tamam. Bak bu gerçekten güzel. Hani 12 hep verdiğime üzülmedim. 3 saatlik tecrübe yüzüğü güzel. Daha da fazla dediğim gibi buradan çevirmeyeceğim. Buradan şöyle başlarken app kuponu alacağız şimdi.
App kuponlarının fiyatları gerçekten uçtu. Yani uçtu dediğimde 3.5-4M'e çıktı. Dün 2M'di tanesi. 3.5-4M şu anda. Hani hesabı yavaş yavaş dizeceğimiz için buradan bir 10 tane app kuponu almak istiyorum. Hadi şöyle dördüncüyü alalım. Bununla beraber yavaş yavaş ateşli itemleri dizeceğiz ve kata çıkacağız. Katta hesabımızı kasmaya başlayacağız. Şöyle kaç tane aldığımı ben de hatırlamıyorum çok ama 10 tane aldım herhalde. Almadıysam da ben tamamlarım üstünü. Bakalım şimdi bir şehre gideyim. Bu app kuponlarını bir pazara atayım. Kastığımız Paskalya yumurtalarını da şöyle Paskalya tavşanına verelim. Artık bir yeşil iksir alalım şundan ya. Şöyle kaç tane toplamışız? 47 tane var ve bize vere vere gango kökü veriyor. Şu geri kalanlarla da yapalım biraz daha. Alp gülü aldık. Bu arada Alp gülü aldıysak bizde artık Alp gülü var, çan çiçeği var, şeftali çiçeği var. Bize bir leylak lazım. Leylak gelince mavi şebnem yapabiliriz. Güzel. 200K'ya şöyle bir tane bambu derisi ayakkabı buldum. 500 EP'li. Bunu alıyorum abi. Buna biraz artı basarım ben. Hatta canlı canlı bunu bir deneyelim ya. Bunu bir artı 6'ya deneyelim. Geçer mi geçer, buradaki o riski almak istedim ben. Bakalım hemen bir deneyelim. Umarım geçirebiliriz. Şöyle hemen deneyelim bakalım. Bir artı 6 yaparsak çok güzel olur bizim için. Artı 2. Artı 3 geldi. Çok güzel. Hadi hemen üstüne bir artı 4. Artı 4 oldu. Hadi bir artı 5 be. Artı 5. Hadi artı 6. Son bir aşama kaldı. Ah be, ah be. Ulan artı 6 olsa çok güzel olacaktı ya. Artı 5'te de yanma ya. Neyse sağlık olsun artık. Şöyle bu hesapta da yine marka vardı. Bunlarla beraber tombalayı bir bozduralım bakalım. Belki bundan da güzel bir şeyler çıkar. Bu arada benim Marmara'daki Yasin GG'nin hesabı. Bunda az bir marka vardı. Şöyle alalım hemen. Şans simgesi aldık bir tane. Güzel. İki tane daha <laughs> çıkarsa anca kullanabiliriz. Bir şans simgesi daha. 2'de 1 gelir mi? Süs taşı ve sonuncudan da 6 yine hediye paketi geldi. Yarın için alacağım. Çok fazla marka olmadığı için. Hani böyle birer birer alırım. Her gün açabiliyorum zaten bundan. Her gün açarım. Buna illaki bir şans simgesi çıkacak. Şöyle buz tılsımı çıkartmıştık. Bunu satıyorum. 2 tane lab kuponu üstüne 800K alıyorum. Bu tılsımını sattık. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Bu arada şu anda görüyorsunuz 28.5M burada para var. 10M 865K'lı burada para var. Toplam 39.5M paramız oldu. Hep kuponlarını sattım. Onun dışında 2.5M'de pazar çarında para var. Hani bunlarla ateşli itemleri dizeceğiz ve artık örümcek zindanına çıkacağız yavaştan. Şimdi ben 10 ateşli 15 ateşli itemler arayayım. Artı 7 tahta kolyelerin fiyatları 400K. Kurt postunun 2 tanesi 15K. Yani ben dedim ki ben bunu 400K vererek çok rahat bir şekilde artı 7 yaparım. 400K'mızı almaz bile diye düşündüm. Şöyle 8 tane kurt postu artılı var. 4 kez deneyebileceğiz toplam artı 7'ye. Ben şöyle hemen şunları bir artı 6'ya kadar geçireyim.
Artı 6 oldu. Hadi bir de artı 7 olursan çok güzel olur. Çok güzel. Artı 7 oldu. Yani toplasan 50k falan verdik. 350k kar abi, çok güzel. Şöyle bir tane zırh kostümü alıyorum. 10 ateşli 28 günü var. 5M artı 30 tane başlangıç el kitabı veriyorum. Ortalama olarak 7M'e denk geliyor. Hayırlı olsun arkadaşa da. Hani hem başlangıç el kitaplarını satmakla uğraşmadım. Başlangıç el kitaplarının tanesi 65-70k arası. Hayırlı olsun arkadaşa da. Yavaştan başladık ateşli itemleri dizmeye. Şimdi şu arkadaştan 12M'e şöyle bir tane geleneksel miğfer alacağız. 15 ateş, 10 rüzgar. Yanları da var, göstereceğim. Arkadaş direkt güveniyor zaten, tanıyor sanırsam. Önden 10 M'le kabul etti. Hemen 2 M'ini daha verelim arkadaşa. Hayrını görsün. Şöyle göstereyim ben de bir kaskı. 15 ateş, 10 rüzgar, 10 hayvan, 6 ölümsüz, 6 da orku var. Hani 5 efsun. Biz bunu satarken de daha pahalıya satarız. Hani bizim işimize gelir. Şu anda toplam 15 ateş buradan, 10 ateş buradan, 25 ateş. Kolyeyle ayakkabıdan da bir 15 ateş gelecek. 40 ateş. Daha zırhla bilezik yapacağız. Onun dışında elementer korunma taşı alacağız. Ondan da 10 gelecek. Ya 10 geliyordu ya da %10'u geliyordu. Hani en kötü ihtimalle 5 gelecek. Hani bir 70 küsür ateşleri görebiliriz. Ama zırhla bilezik zor bulunuyor. Onları bulmaya çalışacağım artık. Şimdi şu arkadaştan bir tane 15 ateş, 10 ölümsüzlü, 30 günlük şöyle bir başlık alacağım 10 eme. Hayrını görsün kardeşim. Bununla beraber toplam 48 ateşimiz oldu şu anda. Tabi 7 ateşte ayakkabıdan gelecek 55 ateş. 10 ateşte yüzükten gelecek 65 ateşimiz oldu ve daha zırhla bileziği yapmadık. Onlara da 10 ateş bile alsam 85 ateşimiz olur. Hani ikinci katta çok rahat kasarız. Hatta 15 ateşle alırsam birisini 3. katta bile kasarız. Çok güzel oldu gerçekten. Bir tane de ölümcül buldum şöyle. 10 ateş, 5 SP absorbeli artı 1 ama ben bunu artı 4 yaparım. Hani artı 4 olarak kullanırım. Biraz daha yüksek defans verir bize. 5M'e de bunu alıyorum. 75 ateşimiz oldu şu anda. Hani bu video çok fazla item aldık ama benim bunları almam lazımdı. Hani artık bir kata çıkalım. Katta gerçekten güzel paralar kasacağız. Hasarımız az olacak. Evet ama ilk başta zaten bir iki tane kendi hesabımı kasacağım. Onlarla beraber onları kasarken falan para da kasacağız tabii ki. Daha 1500 hepimiz var. Tılsımımızı yaparız. Elimizdeki silahı değiştiririz. Hani hasarımızı yine biraz daha yükseltiriz. Önemli olan şimdilik bir dayanmak. Dayandıktan sonra gerisi kolay. Demircinin yanındayız. Elimde şöyle 10 tane artı 4 abonos küpe var. Bunları artı 7'ye deneyeceğiz. Hani kendime bir tane abonos küpe basmam lazımdı. Hazır bende başlangıç el kitabı falan da varken kendim basayım dedim. Buradan 2 tane artı 7 çıkarırsak kârdayız. 700-800 K'lık bir karımız oluyor. Ama hani artı basma malzemesiyle falan bir 400K'lık bir karımız oluyor. 2'den fazla çıkarırsak her bastığımız için bize 1.5 M ekstra geliyor. Şöyle hemen basalım. İlki artı 5 oldu. Onu hemen şöyle aşağıya ayıralım. İkinciyi atıyorum. İkinci yandı. 3 tamam. 3'te 2 gidiyoruz şu anda. Güzel. Biraz lag var oyunda.
Üçüncüyü de aldık. Güzel. Hadi 4. Dördüncü gelmedi. İlk beşliden 3 tane aldık. Dördüncüyü aldık. Şuradan bir 3 tane alırsak çok güzel olur. İlki geldi. İkincisi de geldi. Çok güzel. Hemen şöyle bir tane daha yapıştıralım. Bu da geldi. Mükemmel. Hadi sen de geç be. Sen de geçersen çok güzel olur. Bu da geçti. Çok güzel. 8 tane artı 5 aldık. Bunları hemen bir artı 6'ya sallayalım bakalım. İlki yandı artı 6'da. İkinciyi atıyorum. Tamam, bir tane geçirdik. Hadi serisinden ikinciyi verir misin? İkinci gelmedi. Hadi ama artık tamamdır. İkinci geldi. Son 4 tane kaldı. Buradan yine bir 3 tane alırsak çok güzel olur. Bir tane aldık. Mükemmel. Bir tane daha atıyorum. Bir tane daha aldık. Çok güzel. Son 2. Seni de yapıştırıyorum. Bu yandı. Bari bu geçsin. Çok güzel olur bizim için. Ve geçti. Malzemeyi de tam almışım. İçime doğdu herhalde. Artı 6'ya 5 tane geçer diye 5 tane kılçık, 5 tane örümcek gözleri aldım. Şimdi artı 7'ye buradan en az 2 tane geçirmemiz lazım ki zarar etmeyelim. Güveniyorum bu demirciye. Bu demirci yapar. Bir tane aldık. Çok güzel. Bu bizim. Bunu kendimiz takacağız. Şöyle ayıralım. Hemen bir tane daha atıyorum. Bu da geçti. Çok güzel. Bundan sonra her bastığımız için bize ekstra 1.5 M para gelecek. Bir tane daha atıyorum. Bu yandı. Son 2 tane deneme şansımız var. Bunu atıyorum. Bu geçti. Çok güzel. Hadi sen de geç. Sen de geç. Mükemmel olsun bizim için. Bu da geçti abi. 4 tane artı 7 aldık. 10 tane artı 4'ten. Hani ortalama hesaplayacak olursak buradan bizim 3.5 M'lik karımız var. Gerçekten mükemmel. Şu artı 7 abonos küpeyi de kendimiz kullanabiliriz. Bu bakır küpeyi de pazara atarım. Bu en azından bir M falan eder, 10 şeytanlı çünkü. Mükemmel valla. 2 tane bambu derisi ayakkabı aldım. Bunları bir artı 6'ya deneyelim. Bir tanesi artı 6'ya geçse yeter. Artı 6'larını pahalıya kurmuşlar. Bunun da artı 6'ları 400k falan. Hani artı 0'ı 90k. O yüzden biraz sıkıntı, geçsin. Geçsin, uğraştırmasın bizi. Artı 5 oldu. Hadi hemen üstüne artı 6 gelir mi? Artı 6 olmadı. Artı 6 da yaktı. Tekrardan hemen şunu da deneyelim. Artı 2 güzel. Hadi artı 3. Artı 3 oldu. Çok güzel. Hadi artı 4. Mükemmel abi. Artı 5. Artı 5 de geldi. Artı 6 gelir mi? Hop, artı 6 da geldi. Çok güzel. Artık yavaş yavaş kata gidebiliriz. Bilezik almadım ama bir ikinci katta deneyeceğim hesabı. Hani en azından bir 40'a kadar kasabilirim. Bakalım şimdi yavaştan bir kata çıkalım. Kata girmeden önce şöyle 60 epe 25 tane geçit bileti alıyorum. Zaten hep gireceğimiz için bu bizim işimizi görür. 59 hep buna verdik. Bunun dışında elementer güç taşı ve korunma taşı da alacağım. İkisini birden alacağım. Güç taşını açıkçası <laughs> biraz riskli alıyorum. Çünkü ateşin gücü olmadan bir etki yapıyor muydu onu pek bilmiyorum ama risk alıyoruz artık. 65 heplik bir risk aldık. Umarım etki ediyordur. Şöyle hemen bir ikinci kata gidelim. Gidemedik tabii ikinci kata çünkü nesne marketten çekmedik. Hatta ben ikinci kata gideyim. Oradan örümceklere gideyim. Orada tekrardan açayım videoyu. Hesabı bir deneyelim bakalım. Şurada bir arkadaş var ama hemen 2-3 grup bir çekip denemek istiyorum. Yani arkadaş gelince salarım zaten odayı. Şöyle hemen güç taşı ve koruma taşını takalım ama bir güç taşını da deneyeceğim. Önce bir çıkaralım güç taşını. Hasar ne kadar yiyoruz bir onu deneyelim.
Kaç ateşimiz var şu anda? Şu anda tam 75 ateş geliyor. Hani şu direkt 10 ateş veriyormuş. Bizde olanın %10'unu değil direkt 10 ateş veriyormuş. Güzel abi. Şimdi şöyle bir 219 vuruyoruz şu anda düz. Hasar biraz yiyoruz açıkçası ama hani keseriz. Bu şekilde keseriz. Şöyle bir güç taşını takalım. 290'lara çıktı, evet. Etki ediyormuş abi. Şöyle pet de mesela köşede ne kadar sürede kesiyoruz? Biraz uzun sürüyor. Bu biraz sıkıntı. Ama hasarımız gitgide daha yükselecek. Hani hasar çok fazla yemiyoruz. XP güzel geliyor. Bir slottan 0.50 geliyor. Şöyle bir 2-3 grup bir toplamayı deneyelim. Bir havayı yakalım tekrardan. Marka falan çekmeyi düşünmüyorum. En kötü bizim Berker gelecek. Onunla beraber kasılırız. Hani iki kişi çok rahat bir şekilde keseriz burayı. Şöyle köşeye çekelim bakalım, biraz sıkıntı, ölüyor muyuz? 4 grup çok fazla oldu. 4 grup yemedi açıkçası. Hasarımız çok az. Hani bu hesabı bir tılsım, bir de şu doluyu düzgün bir dolu yapmamız şart. Ama bir iki grubu keseriz gibime geliyor ya. İki grubu rahat bir şekilde kesebiliriz. Hatta canımız fullenirse burayı bile kesebiliriz. Level atladıkça zaten statü verdikçe hasarımız da yükselecek. Gitgide tabii ki de tılsımımızı ve silahımızı da yapacağız. Daha hem nakitimiz var hem satılacak itemimiz var. Ortalama bir 20 küsür emleri tekrardan görebiliyoruz ve 1263'te app var hesapta. Hani bunlarla beraber rahat bir şekilde dizeriz aslında hesabı. Şöyle burada neredeyse iki grup var. İki grubu kesiyoruz ama üçüncü grubu yemez gibi. İki grubu kesiyoruz. 3.5 oldu bile XP, tam sıfırdı neredeyse XP. Buraya gelmeden önce. İki tane de zırh düştü. Bunların tabii ki de efsunu yok. Bakalım bizim Berker gelsin, bir de onunla deneyelim. Öyle çok daha rahat bir şekilde keseceğimizi düşünüyorum. Bir de şöyle Berker'le beraber deneyelim. 3 grup değil ya, 4 grup deneyeceğim. Erkek adam 4 grup keser demişler. Bakalım erkek adam mıyız? Keseriz gibime geliyor ya. Tanklıyorum. Tanklamakta sıkıntı yok. Önemli olan hasarın çıkması ve Berker öldü bu arada sahnesinde ama kestik. Ve 8 oldu bile XP yani. Mükemmel XP geliyor. Kesiyoruz ama hasarı yükseltmemiz lazım. 40'a kadar gideriz ama biz burada ya. Ufak tefek risklere giriyoruz. Aslında belki de büyük bir risk bile olabilir. Şu KDP'ye artı basacağım ama hani böyle gidebildiği yere kadar değil. Artı 4 olsun yeter bize. Artı 4'ten sonra ben bunu kutsamayla basarım. KDP ile Dolunay arasındaki hasar farkı çok oynuyor. Hani şöyle bakarsanız şu anda artı 0 KDP'nin STR'si 109. Artı 6 Dolunay'ın STR'si 111. Bunu artı 1 yapınca artı 1'e banko geçiyor. Artı 1 haliyle bile Dolunay'dan fazla STR veriyor. Onun için KDP bizim için daha güzel olur. Hem binek üstünde vuruyoruz. Şöyle artı 2'ye deneyelim. Artı 2 oldu, güzel. Hadi artı 3. Artı 3 de oldu. Hadi bir de artı 4 ol. Çok güzel. Artı 4 de oldu. 131 STR veriyor. Hani 20 STR daha fazla bundan. Bir de ekstra ortalaması var. Bunu bir artı 5. Hadi bir de artı 5.
Niye bilmiyorum ama çok içime doğdu. Bir anda çok içime geçecek diye doğdu. Ama yandı abi, yapacak bir şey yok ya. Gitti. 1.5 M'imiz gitti abi. Elimde şöyle iki tane artı 5 siyah yuvarlak kalkan var. Bize bir kalkan da lazım olacak. 41'e kadar bu çarı kasarım ama 41'den sonra kalkanı değiştirmek istiyorum. Şöyle bunlardan bir tanesi artı 6'ya geçse yeter. Artı 6 olarak kullanacağım. Daha fazla zorlamayacağım. Şöyle ikişer tane lanet kitabı istiyordu. Aldım. İlkinde artı 6'ya geçirdik. Çok güzel. İkinciyi de deneyelim ama. Geçerse kar ederiz. Bu da geçti. Çok güzel. Nereden baksanız buradan da bir 300k falan karımız var. Mükemmel. Bu videoyu da burada yavaştan bitirelim o zaman. Bu video çok fazla farm olmadı aslında. Sadece item aldık neredeyse ama hani bunları almamız lazım. Bu gelişmek için bunları kesinlikle yapmam lazımdı. Güzel itemler aldık gerçekten. Artık diğer bölümde hesabı kasmaya başlarız. Hani olur mu olur 3. kata bile çıkabiliriz. Daha epimiz yerimizde duruyor. Ve biraz paramız da var. Tek bilezik eksiğimiz var. Bir de silah eksiğimiz var. Onları da tamamlarsak her şey her an olabilir valla. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.